İstanbul Taksim'i kana bulayan saldırıya bir tepki de Başkent Üniversitesi'nden geldi. Profesör Doktor Mehmet Haberal saldırıya tepkisini Bağlıca Kampüsü'ndeki Termopolium Gastronomi Akademisi'nde İtalyan Büyükelçiliği ile ortaklaşa düzenlenen İtalyan Mutfağı Haftası etkinliğinde gösterdi.
Oh, and Turkish people, they're really sad and this goal of the terrorists to stop, the people and the activities.
Türk halkı olarak çok üzgünüz. Teröristlerin hedefi insanların etkinlik gerçekleştirmesini engellemek.
But Turkish people never stop.
Ama Türk halkı asla durmaz.
In contrast, we work hard and we will start their activities.
Tam tersi daha çok çalışarak birçok etkinlik yaparız. Asla başarılı olamayacaklar.
No way, they will never be successful, but all people will be successful.
Türk halkı çok çalışkandır ve asla durmazlar. Sadece Allah onları durdurabilir. Çok üzgünüm. Bu insanlık dışı ve kabul edilemez bir şey.
The Turkish people, really hard workers, and they will never stop.
Sadece ülkemde değil, bütün dünyada hedefleri ulusal ve uluslararası etkinlikleri engellemek.
Only God will stop our activities.
Bu nedenle bu etkinliği iptal etmediğiniz için teşekkür ediyorum.
No way. Of course, we are really sad, it is not, not human.
Organ nakli konusundaki çalışmalarında İtalyan meslektaşlarından çok destek gördüğünü belirten Profesör Doktor Haberal, etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
It's really today this important day. And I already mentioned to you that I've been many times in Italy, Rome, and the Palermo.
Bu çok önemli bir gün. Birçok kez İtalya'da bulundum ve birçok İtalyan arkadaşım var.
I have a lot of friends of mine.
İki kez Papa'yı ziyaret ettim. Neden ziyaret ettim?
And I was the mayor of Rome.
Çünkü ben bir organ nakli cerrahıyım.
He was a very close friend of mine.
Her zaman söylerim, kronik organ yetmezliği hastası çok sayıda kişi var.
Ignazio Marino, and also twice visit the Pope, Vatican as well, Pope Francis, yes.
Ancak ne yazık ki yeterince organ yok. Din bu konuda çok önemli.
And, well, why I wanted to attend?
1975 yılında böbrek nakline başladığımda yakın ilişkilerimiz vardı ve bana çok yardım ettiler.
Because, I'm a transplant surgeon.
Bu nedenle Papa'yı da ziyaret etmeye karar verdim.
Unfortunately, I'm always saying that we have a lot of chronic organ disease patient, but unfortunately, we don't have enough organs.
İtalyan kültürü hakkında daha çok şey öğrenme istenildiğinde özellikle İtalyan mutfağı çok önemli.
Therefore, the religion is very important. And I actually, the beginning, I started in the kidney transplantation in 1975.
Meslektaşlarınız yoğun bir çalışma sonucu bu etkinliği düzenlediler. İtalyan mutfağından spagetti ve pizzayı tercih ederim. Türk mutfağı da çok önemli.
And yes, 1975.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
And I have a very close relationship between all religion leaders.
Başkent Üniversitesi sadece bu kampüse sahip değil. Çiftliğimiz var, televizyonumuz var, ismi Kanal B.
And they really helped me a lot.
Otelimiz ve okulumuz var.
And I convinced them they helped me a lot.
Ülke genelinde ondan fazla hastanemiz var. Ayrıca tekstilimiz var.
Therefore, decided to visit also Pope and twice.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
And, but anyhow,
İtalya'nın Ankara Büyükelçisi Giorgio Marrapodi de İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısı için İtalyan hükümetinin taziyesini iletti.
Thank you, Mr. President. Thank you all. The honor Senate, the academic Senate of
Bizi burada ağırladığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bu çok özel bir an.
Bu yıl 7.si düzenlenen İtalyan Mutfağı Haftası'nı kutluyoruz.
For Başkent University for hosting us here tonight.
Bu konuda konuşmadan önce İtalyan hükümeti ve Büyükelçiliği adına Türk halkına ve Türk hükümetine İstanbul'daki patlama sebebiyle taziyelerimizi sunuyorum.
This is a very special moment, and let me say it, of course, we are celebrating here tonight
Umarım yaralılar bir an önce iyileşir. Bu olay sonrası bu etkinliği erteleyebilirdik ama sonra düşündük ki bu bir eğitimsel etkinlik.
the opening actually of the seventh week of the Italian food, an initiative that we have started with the Ministry of Foreign Affairs
Bu hem kuruluşlar arasında hem de İtalya'nın Ankara Büyükelçiliği ile Başkent Üniversitesi arasında bir işbirliği etkinliği. Bu hem öğrenciler için önemli hem de teröristlere vazgeçmeyeceğiz mesajı verilmesi açısından önem taşıyor.
7 years ago in 2015. But before spending words on this initiative, I also want to, on behalf of, once again, all our sympathy to the people of Istanbul and to the
Eğer bir şeyler yapmayı bırakırsak bu korktuğumuzu gösterir ve biz korkmadığımızı gösteriyoruz. Büyükelçi Marapodi, iki ülkenin üniversiteler arasındaki olası işbirliğinin değerlendirildiğini söyledi.
Coming to today's event, I wish to thank
Bugüne gelirsek Başkent Üniversitesi Rektörü Haldun Bey'e teşekkür etmek istiyorum.
Haldun Başkan, the Dean of Başkent University, also for the fruitful meeting that we had before coming here.
Kendisiyle İtalyan üniversiteleriyle Başkent Üniversitesi arasındaki kültürel ve bilimsel alanlardaki olası işbirliğini değerlendirdik.
We have discussed of possible cooperation between Italian and
Bizi ağırladığınız için tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum.
Mr. President, thank you again, and thank you to all of you.
Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu da iki ülkenin kültüründeki benzerliklere dikkat çekti.
Okay, that's say something.
It is a special day for us to for Mr.
İtalyan yemekleri ve İtalyan kültürü Türk kültürü ve yemeğine çok benziyor. Etkinlik için çok heyecanlıyız.
Excellency and Italian food and Italian.
Bu etkinlik için ve burada olduğunuz için çok teşekkürler.
Etkinlik kapsamında Başkent Üniversitesi öğrencileri İtalyan katılımcılarla iki farklı atölye gerçekleştirdi. Bu atölyelerde katılımcılar pizza ve mozzarella yapımını ve püf noktalarını öğrendi.
We like a lot the pizza. 350 up, 280 down. Very taste for the our fermentation.
Daha sonra Başkent Üniversitesi'nin ev sahipliğinde resepsiyon düzenlendi. Burada Profesör Doktor Mehmet Haberal, Rektör Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu, İtalyan Büyükelçisi Giorgio Marapodi, birçok akademisyen ve katılımcı bir araya geldi. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Thermopolium Gastronomi Akademisi'ne ait özel şef önlüğü ve bıçak setini İtalyan Büyükelçisi'ne takdim etti. Ardından pasta kesimi ve fotoğraf çekimi gerçekleştirildi. Atölyelerde hazırlanan yiyecekler düzenlenen resepsiyonda Profesör Doktor Mehmet Haberal ve Büyükelçi Giorgio Marapodi başta olmak üzere katılımcıların beğenisine sunuldu. Resepsiyonun ardından Profesör Doktor Mehmet Haberal öncülüğündeki İtalyan heyeti Başkent Üniversitesi bünyesinde bulunan çalışma ve üretim alanlarını gezdi.
Heyet önce Termopolium Gastronomi Akademisi'nde yer alan çikolata atölyesi ve Başkent Üniversitesi'nin kendi ürettiği açkal ürünlerinin tanıtıldığı mağazayı gezdi.
Kefir, ayran, and yogurt, and this is a jam, very special.
Başkent Üniversitesi Seramik Sanat ve Uygulama Merkezi'ndeki seramik çalışmaları ve yapım atölyeleri incelendikten sonra etkinlik sona erdi.
Thank you.
Thank you. Thank you very much.
Very, very pleased to have you here.
Thank you. Thank you.
Oh, yeah, very special.